Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar. Şimdi de 345 AYT deneme serimize 3. denemenin matematik çözümleriyle devam edelim. Bu arada 10 soruluk çözümler yaparak bunu yükleyeceğim. Fakat bu yoğunluğum geçtikten sonra sizlere çok seri bir şekilde tüm denemeyi en kısa zamanda bitireceğim. Birinci soruda i kare eşittir eksi 1 olmak üzere demiş. Hemen o zaman kök içinde eksi 4 yerine 4'ü dışarı 2 olarak atalım ve burada kök içinde eksi 1 kalsın. Bunun yerine 2 yazabileceğimizi biliyoruz. Yani buradan yukarısı 2 artı 2i olarak gelmiş olsun. Kök eksi 1'in i olduğunu, kök eksi 1'in i olduğunu biliyoruz. Bu durumda payda da 1 eksi i çarpı 1 artı i değerimiz var. Hemen bunu da 1 artı i çarpı 1 eksi i 2 kare farkından birincinin karesi 1 eksi ikincinin karesi i karedir dersek i karenin eksi 1 olduğunu biliyoruz. Paydamızda 2 değeri geldi. Yukarıyı da ortak olan iki parantezine alırsak buradan da 1 artı i gelmiş olur. Şimdi ikiler birbirini götürür ve buradan doğru cevabı 1 artı i olarak bulmuş oluruz. İkinci soruda eşitsizliğin çözüm kümesindeki herhangi bir eleman bu kümelerden hangilerinin bir elemanı olabilir diye sorulmuş. Hemen mutlak değerin şu küçük olan mutlak değerin içini sıfır yapan değere bakarsak bunun kökü x eşittir 1'dir. O zaman x birden büyük eşitse ve x birden küçükse diyerek buradaki mutlaktan kurtulalım. Şimdi burada zaten x eksi 1 vardı. X'in birden büyük olduğu durumda burası pozitif olacaktır. Yani bu dışarı aynen çıkacaktır. Fakat önünde eksi olduğu için bunu tekrar eksi ile çarpmış oluruz. Küçüktür 4'tür diyelim. Şimdi x'in birden büyük olduğu durumu incelemeye devam edelim. Burası oldu 0. 0 4'ten küçük olduğu için yani x'in birden büyük eşit olduğu tüm durum bunu sağlamış oldu. Şimdi x birden küçükken yine bu durumu incelersek o zaman burası negatif olacaktır. Önüne eksi alarak çıkacak. Önünde de eksi olduğu için dışarıya aslında aynen çıkmış olacaktır. Küçüktür 4'tür diyelim. Şimdi tekrar mutlağın için düzenlersek burası 2x eksi 2 olacak. X'in birden küçük olduğu durumda mesela 0 gibi bir tam sayı verirsek burası negatif olduğunu görüyoruz. Bu durumda da dışarı önüne eksi alarak çıkacaktır. Yani eksi 2x artı 2'dir diyelim. Küçüktür 4 imiş. Hemen diğer tarafa attık. Eksi 2x küçüktür 2 geldi. Her tarafı eksi 2 ile bölersek burası x burası 1 olurken negatif bir sayıyla bölme yaptığımız için eşitsizlik yön değiştirecektir. Yani x'in birden küçük olduğu durumda ise x büyük olmalıymış eksi 1'den. O zaman 1'den küçük olduğu durumlarda eksi 1'den de büyük olacaksa eşitsizliğimin ikisini de sağlayan kısımları birleştirirsek eksi 1'den büyük ve artı sonsuza kadar olduğunu görmüş olduk. Şimdi bu kümelerden hangileri bir eleman olabilir diye sormuş. Bu aralıkta negatif bir tam sayımız yok. Şimdi doğal sayılara baktığımızda 0, 1 diye gittiği için doğal sayılar bu kümenin elemanıdır. İrrasyonel sayılar eksi 1'den sonsuza kadarki sayıların içinde tabii ki irrasyonel sayılar da olduğu için 3 de bu kümenin elemanı olabilir. Yani doğru cevap 2 ve 3 olarak D şıkkında gelir.
Üçüncü soruda hemen ortak olan ikisini 3 üzeri x parantezine alırsak buradan 4 üzeri x artı 1'e ulaşmış oluruz. Artı yanında da 4 üzeri x artı 1 vardı. Şimdi tekrar ikisinde ortak olan 4 üzeri x artı 1 parantezine alırsak burada 3 üzeri x kaldı, artı bunu aldığımız için burada ise 1 değerine ulaştık. Bölü 3 üzeri x artı 1 var tekrar paydamızda, hemen gidenleri götürelim. Burası 17'ye eşitmiş. Son durumda elimizde kalan 4 üzeri x artı 1 eşittir 17 oldu. Hemen artı 1'e eşitliğin diğer tarafına eksi 1 olarak atalım. 4 üzeri x eşittir 16 olduğuna göre buradan x değerini eşittir 2 olarak bulmuş olduk. Dördüncü soruda A ve n pozitif tam sayılar olmak üzere yan yana iki kutu A sayısının n ile bölümünden kalan alt alta olduğunda ise A sayısının n ile bölümünde elde edilen bölüm olarak tanımlanmış. Buna göre x aşağıdaki değerlerden hangisi olamaz diye sorulmuş. Hemen şıklardan bölüm bize lazım olduğu için şıklardan bunu yapmak zorundayız. 290'la başlarsak alt alta verildiğinde bu bölümü tanımlıyordu. O zaman 290'ı 3'e bölersek buradan 9 kere 3 27, kalanımız 26 kere 3 18'den bölümümüz 96 olarak gelecektir. Yani şimdi yan yana iki kutu 100 ve 96 elde ettik. Yan yana olduklarında bölümünden kalandı. 100'ü 96'ya böldüğümüzde bir kere vardır. Buradan kalan 4 olarak gelecektir. Yani 290'ı sağladığını görmüş olduk. Şimdi 75'i denersek 75'i 3'e böldüğümüzde bölümümüz 25 olacaktır. O zaman yan yana iki kutumuz var. 100 ve 25. 100'ün 25 ile bölümünden kalan 4 kere vardır 100. Kalan 0 olduğu için 4 eşitliğini sağlamamış oldu. Yani olamayacak şık B şıkkında geldi. Beşinci soruda A, B, C tam sayılar sırasıyla 3, 5 ve 8 ile orantılıdır demiş. Hemen A'ya 3K, B'ye 5K, C'ye de 8K'dır diyelim. Şimdi 46'dan küçüktür C eksi A demiş. O zaman C'den A'yı çıkardığımızda 8K eksi 3K'dan burası 5K olacaktır. Büyükmüş 17'den. B eksi A ise B'den A'yı çıkardığımızda 2K olacaktır. Bu ise büyükmüş 5'ten. Şimdi o zaman bu eşitsizliğin bu kısmını alırsak her tarafı 5 ile böldüğümüzde buradan K 17 bölü 5 ile 46 bölü 5 arasındadır. K bir tam sayı olduğu için 46'yı 5'e bölersek 45 9 kere vardır. Yani burası 9 küsür bir sayı. Buraya baktığımızda da 17'yi 5'e böldüğümüzde buradan da 3 küsür bir sayı gelecektir. Şimdi bu kısmı aldığımızda bu sefer her tarafı 2'ye bölersek burası 5 bölü 2, burası ise 17 bölü 2 olacaktır. 17'yi 2'ye böldüğümüzde 8 küsür bir sayı, 5'i 2'ye böldüğümüzde 2 küsür bir sayı elde ederiz. Şimdi K ikisini de sağlamak zorunda olduğu için hemen büyük sınırların küçüğü yani 8 küsür, küçüklerin ise büyüğü arasındadır diyebiliriz. Şimdi bize A artı B artı C'nin en büyük değeri ile en küçük değerinden kaç fazladır demiş. Yani bizim A artı B artı C değerimiz bu üçünün toplamı 8, 8 daha 16K oldu. Bu durumda bizim K'nın bir en büyük bir de en küçük tam sayı değerini buraya yerleştirmemiz gerekecek. Şimdi K 8 küsürden küçükse K'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri 8'dir. Yani 16 çarpı 8 bunun alabileceği maksimum değerdir. 3 küsürden de büyük, küçük büyük olduğuna göre verebileceğimiz en küçük tam sayı değeri buradan 4 gelecektir. Yani 16 çarpı 4 de alabileceğimiz minimum değerdir. Minimum değerin maksimum değerin minimum değerden kaç fazla olduğunu sormuş. Hemen bunları çıkartırsak 16 parantezinde 8 eksi 4'tür diyebiliriz. Yani burası 4 oldu. 16 çarpı 4'ten de doğru cevabı 64 olarak bulmuş oluruz. Aşağıdaki şemada A kümesi 3 basamaklı doğal sayıları, B kümesi burası 3 basamaklı olacakmış. Rakamları toplamı 10 olan doğal sayıları, rakamları toplamı 10 olanlar B'de gösteriyormuş. C kümesi 9 ile tam bölünebilen doğal sayıları, yani 9'un katı olacakmış C'dekilerde. AB3 buradaki boyalı bölgelerde bulunacaksa 3 basamaklı bir sayı olduğu için burada bulunmak zorundadır. Yani 3 basamaklı olacak ve ikisinin kesişiminde olduğuna göre rakamları toplamı da 10 olacaktır. O zaman AB artı 3 rakamlarını topladığımızda eşittir 10 olacaksa buradan A artı B değeri eşittir 7 olarak gelmiş olur. Şimdi bu 4 basamaklı bir sayı olduğuna göre buradaki boyalı bölgede bulunamayacak. Çünkü bunlar 3 basamaklı sayıların bölgesiydi. Demek ki bu sayı ise bu bölgede bulunmak zorunda. Yani C kümesinin sadece içinde olduğuna göre buradan da bunun 9'un katı olduğunu biliyoruz. Hemen 9 ile bölünmenin kuralına geçersek rakamları toplamı yani 2B artı A artı 7 sayısı eşittir 9'un katı olacaktır. Şimdi K'ya burada 1 veremeyiz çünkü 1 verdiğimizde 2B artı A eşittir 2 olacaktır. A artı B eşittir 7 iken bundan daha büyük bir sayının 2 olma ihtimali yoktur. O yüzden K'ya hemen 2 verelim, yani eşitliğin bu tarafı 18 olsun. Bu durumda 2B artı A'ya da 11'e eşit olduğunu bulmuş olduk. Hemen 2B artı A yerine de eşittir 11 yazarsak taraf tarafa çıkardığımızda buradan A'lar birbirini götürecek ve B'yi eşittir 4 olarak bulmuş olacağız. Hemen ilk verilen denklemde B gördüğümüz yere de 4 koyarsak ikisinin toplamı eşittir 7 ise buradan da A değeri eşittir 3 olarak gelmiş olur. Bir sporcu için beslenme uzmanları her gün kullanacağı bir vitamin önermişlerdir. Bu öneriye göre sporcu bu vitaminden birinci gün bir tablet, ertesi gün 2 tablet, 1 tablet aldı. İkinci gün 2 tablet, sonraki her gün 1 tablet nokta nokta dediği için bu düzende devam ettiğini biliyoruz. 4. Günde tekrar 2 olarak gidecektir. Sporcu pazartesi günü bir tablet alarak bu vitamini kullanmaya başladığında 215. tableti kullandığı gün hangisidir diye sorulmuş. Şimdi günler 7'de bir tekrar ettiği için hemen 7 günde toplam kaç tane tablet kullandığını bulmaya çalışalım.
5, 6 ve 7 dediğimizde burası tekrar 1, 2 ve 1 olarak gidecektir. Bunların hepsini toplarsak da 3, 6, 9, 10. Yani bir haftada toplam 10 tablet kullanacaktır. O zaman 215'i biz 10'a böldüğümüzde burası 21 olacak. Yani 21 kere bu kısmı bitirecek. 210 olduğuna göre geriye kalan 5 tableti sadece hesaplamamız gerekecek. Bu 5. tabletin hangi güne denk geldiğini görmek için de başlangıçtan başlarsak 1 tablet kullanıldı. 2 tablet daha kullanıldığında burada toplam 3 tablet. Bir tablet daha 3. gün kullanıldığına göre burada toplam 4 tablet kullanılmış oldu. Bir tablet daha kullandığımızda 5. tableti 4. günde kullanmış olacağız. Yani ilk gün pazartesi başladığına göre pazartesi, salı, çarşamba, perşembe günü bu 5. tabletin kullanıldığını bulmuş oluruz. 8. soruda f2 eşittir 2f1'dir demiş. Hemen f2'yi kullanabilmek için x gördüğümüz yere 2 yerleştirirsek x'in 2'den büyük, büyük eşit olduğu durumda 2'yi üstteki fonksiyona yerleştirmeliymişiz. Yani f2 yerine biz 3 eksi x gördüğümüz yere 2 koyduğumuzda f1 yazabilirmişiz. Yani burası 2 tane f1'e eşitmiş. Şimdi hemen f1'leri bir araya geçelim. Buradan 3 tane f1 eşittir 3 olacaktır. Yani f1'i eşittir 1 olarak bulmuş oluruz. Şimdi soruda biz f1'i bulmak istiyoruz. O zaman x gördüğümüz yere 1 yerleştirdiğimizde 1 2'den küçük olduğu için alttaki denklemde yerleştirmemizi yapacağız. Buradan 2 artı a 1'e eşit oldu. Yani 2 artı a 1'e eşitse buradan a değerini eşittir diğer tarafa atarak eksi 1 olarak bulmuş oluruz. 9. soruda P ve Q birer önerme olmak üzere bu denkliği sağlanmaktadır demiş. Şimdi burası ya da olduğuna göre bunun 0 olabilmesi için ikisinin de aynı, yani 1 ya da 1 sıfıra denktir veya 0 ya da 0 sıfıra denktir. Bunu biliyoruz. Şimdi o zaman hemen P'nin bu durumda 1'e denk olduğu durumu incelersek buranın 0 çıkabilmesi için P'nin 1 olduğu durumda buranın da 1 olması gerek. İse de ise 1 ise 1 ancak 1'i verecektir. Yani P'nin 1 olduğu durumda Q'nun da 1'e denk olması gerektiğini buradan çıkarmış olduk. Şimdi ikinci duruma geçelim. 0 ya da 0 da 0'a denkti. O zaman P'nin 0 olması durumunda P 0'a denkken Q'nun ne olduğuna bakalım. 0 ise Q'nun 0 çıkmasını istiyoruz. Fakat böyle bir eşitlik sağlanmaz çünkü Q'nun 0 olduğu durumda 0 ise 0 bize 1'i verecektir. 1 olduğu durumda da 0 ise 1 de bize yine 1 sonucunu verecektir. Yani P'nin 0 olduğu durumu alamazmışız. Bu durumda biz P'nin 1, Q'nun da 1 olduğu sonucuna varmış olduk. Şimdi bu önermelerden hangilerinin doğruluk değeri 1'dir diye sorulmuş. Hemen P ve Q yerine birlerimizi koyarsak 1 ancak ve ancak 1 bunun 1'e denk olduğunu biliyoruz. 1 ya da 1 burası 0'a denktir. P'nin değeri 0 oldu ise Q 1 idi.
V diyelim. 1 ise P yerine de 1'i yerleştirelim. Şimdi 0 ise 1, 1'e eşittir ve 1 ise 1, bu da 1'e eşit olduğuna göre bunun da doğruluk değeri eşittir 1 geldi. Yani doğru cevap 1 ve 3 A şıkkında gelir. 10. soruda delta fx eşittir 0 denkleminin diskriminantını ifade etmek üzere bu eşitlik sağlanmaktadır demiş. Hemen biz delta'yı bulursak delta b kare eksi 4ac'ye eşitti. Yani x'in önündeki sayıya baktığımızda b değerimiz m, m kare eksi 4 çarpı a dediğimiz x karenin katsayısı çarpı c dediğimizde eksi m olarak geldi. Şimdi delta buna eşitse m kare artı 4m'ye eşitse aynı zamanda bu bize 6m eksi 1 olarak verilmiş. Hemen hepsini bir araya geçelim. Buradan m kare eksi 2m artı 1 eşittir 0'a ulaşmış oluruz. Çarpanlarını ayırdığımızda m m eksi 1 eksi 1 dersek buradan m değeri eşittir 1 olarak gelmiş olur. Şimdi denklemi tekrar yazarsak bizim denklemimiz x kare artı x eksi 1'e dönüşmüş oldu. Eşittir fx'tir diyelim. Şimdi bize bu denklemi sağlayan x değerlerinden büyük olanı küçük olanından kaç fazladır diye sorulmuş. Hemen x1 eksi x2'nin mutlağıdır bu dersek x1 x2'den büyük olsun. Kökler farkının formülünün kök delta bölü mutlak a'dan geldiğini biliyoruz. Hemen o zaman kök içinde deltayı tekrar hesaplarsak hatta hesaplamamıza gerek yok. M yerine 1 koyarak buradan delta'nın direkt olarak 5 olduğunu buluruz. Bölü a'nın mutlak değeri de eşittir 1 olduğuna göre doğru cevap kök 5 olarak D şıkkında gelmiş olur.